İnsan ömrü ve oksijenin sırları üzerine bir özetimiz var şimdi. Kaynaklara baktığımızda oksijenle olan ilişkimizin ömrümüzü nasıl şekillendirdiğini görüyoruz. Hani evrimsel adaptasyonlardan tutun hücresel yaşlanma süreçlerine, hatta yaşamı uzatmayı hedefleyen o en yeni bilimsel çalışmalara kadar. Oksijenin hayatımızdaki bu çift taraflı rolü bayağı ilginç. Peki madem oksijen yaşam için bu kadar kritik, niye aynı zamanda yaşlanıyoruz, değil mi? İşte ilk nokta bu. Oksijenin iki yüzü var. Yani enerji için ona muhtacız, evet. Ama onu kullanırken hücrelerimize zarar veren reaktif oksijen türleri, kısaca R O S dediğimiz şeyler de ortaya çıkıyor. E, bu hasar da en çok hücrenin enerji santrali olan mitokondrilerde birikiyor. Zamanla onların işini bozuyor, enerji üretimini yani o T P'yi azaltıyor ve hop yaşlanma hızlanıyor. İşte buna oksidatif stres diyoruz. Bir de mesela yüksek kan şekeri gibi durumlar var ya, bunlar oksijen taşıyan hemoglobini etkiliyor, hani şu H B A bir C testiyle ölçülen. Bu da oksijenin verimli kullanılmasını engelleyip işleri daha da kötüleştirebiliyor. İkinci olarak evrimin bu oksijen meselesine nasıl bir çözüm bulduğuna bakalım. Tibetliler. Yaklaşık sekiz bin yıl önce E G L N bir genlerinde oluşan özel bir mutasyon sayesinde düşük oksijenli yüksek rakımlara müthiş adapte olmuşlar. Bu mutasyon ne yapıyor? Kanın aşırı koyulaşmasını engelleyip kalp yetmezliği gibi riskleri azaltıyor ve bakın nüfusun yüzde seksen sekizinde var bu. Doğal seçilimin ne kadar hızlı işlediğinin harika bir örneği değil mi? Ve son olarak geleceğe bakalım biraz. Yaşlanmaya karşı geliştirilen teknolojiler. Bilim bir yandan antioksidanlarla falan bu R O S hasarıyla savaşmaya çalışırken, diğer yandan doku mühendisliği, üç D biyoyazıcılar, hani hücreleri kat kat dizip doku yapıyorlar ya, ve hücresizleştirme gibi yöntemlerle yapay organlar üretme peşinde. Hatta daha da ileri gidip zihin aktarımıyla dijital ölümsüzlük gibi fikirler bile konuşuluyor ama tabii bu bambaşka felsefi soruları da getiriyor beraberinde. Kısacası oksijenle olan ilişkimiz hem yaşamın hem de yaşlanmanın tam merkezinde duruyor. Ama işte evrimsel adaptasyonlar ve gelişen teknoloji bu denklemi değiştirme potansiyeli taşıyor.